Selamünaleyküm. Arkadaşlar bir E180 Mercedes var. Sol tarafında hasar vardı. Kaporta onarımı bitti. Zımparasını yaptım. Macunlayacağım. Sol çamurluğundaki hasar alüminyum olduğu için çamurluk değiştik çamurluğu. Yenisi gelecek. Sipariş verdik. Tamponun ucunda az bir hasar var. Kapıların onarımı bitti. Zımparasını yaptım. Macunlayacağım. Kapıların içinde herhangi bir şey yok. Arka çamurluğun ağzında var. Orayı da yarım alacağız. Komple boyamayacağım çamurluğu. Arka tamponda ufak bir hasar var. Macunlayacağım. Macunladıktan sonra macun zımparası, astar zımparası. Diğer aşamalarda görüşürüz. Kapıları macunladım. Macun zımparasını yaptım. Ön tarafında pek bir şey yoktu. Oraya da astar komple sıkacağım. Arka kapıyı da macunladım. Macun zımparasını yaptım. Çamurluğun ağzını aynı şekilde zımpara yaptım. Arka tampondaki ufak hasarımız vardı. Oraları da macunladım. Şimdi astar atacağım. Ön çamurluğu da geldi arkadaşlar. Ön çamurluk da burada. Ön çamurluk yeni. Yeni parça siyah gelir genellikle. Alüminyum dediğim gibi. Hatta şöyle kaldırayım hafif. Yani bayağı hafif hem de. Yırtılmıştı çamurluk. Bunu değiştik. Astarını atacağım şimdi.
Arkadaşlar macun çektik, macun zımparasını yaptık. Astarını da attık. Şimdi kontrol boyası atacağım. Kontrol boyasını attıktan sonra da astar zımparasını yapacağız bir sonraki gün. Ondan sonra boyama videosunda görüşürüz. Allah'a emanet olun.